Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Migros'ta neler var? Şöyle birlikte göz atalım. Hemen başta soğanlar var arkadaşlar. Lale ve sümbül soğanları. Şöyle renk renk. Artık her renk çıkıyor mu? Paketlerin içinde hazır. Onu bilemiyoruz. Şansımız artık. Ee, alıp dikmek istiyorsanız alabilirsiniz. Hemen yanında Atatürk çiçekleri iki yüz T L. Renkleri de muhteşem. Kıpkırmızı. Şunların güzelliği. Ateş gibi. Gayet güzeller. Yavaş yavaş şöyle biraz çekeyim şu güzelliklere. Güller iki yüz otuz T L. Sarı, kırmızı, beyaz renk vardı. Gayet güzel. Bahçesi olanlar bol bol alıp diksin. Ben balkonda yapamıyorum. Şöyle kesme çiçekler dört yüz elli T L. Ee, seksen T L kalanşolar. Bu markanın kalanşoları zaten çok güzel oluyor. seksen T L'de gerçekten çok uygun. Festivalde bile en ucuzu yüz T L'ydi. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli öyle gidiyordu. yedi yüz T L şu buradaki kesme çiçekler. Şunlar çok güzel duruyor ya. Şu da bin T L. Ama iki tane içine şu güzellikten olunca fiyat birazcık artmış. Evet, hemen şöyle geçeyim. Burada dört yüz elli T L flamingolar. Ama şeyleri, yaprakları böyle büyük büyük, iri iri. Çiçekleri de aynı şekilde. Benim var ama böyle küçük küçük yapraklı. Yani bu kadar büyük değil. Bunların da cinsleri farklı oluyor mu bilmiyorum. Ya da benimki anca büyüyecek. Şöyle iri iri yapraklı. yüz seksen T L milliler. Bir üst katta da bayağı büyük saksılarda beş yüz T L. İri iri çiçekliler ama. Şöyle herkesin bütçesine göre var. Biraz küçülüyor saksı, fiyat küçülüyor, büyüyor, <laughs> fiyatı da büyüyor. Artık hangisini almak isterseniz. Ben her zaman böyle küçük alıyorum, elli T L. Kendi nasıl olsa büyüyor dura dura. Ben de büyüyorlar.
Şöyle renkleri canlı canlı, mükemmel kalançolar. Şöyle yüz kırk T L yılbaşıları vardı. Yılbaşılarının da artık zamanı. Çiçekteler şu an. Şöyle tüller, salon bitkileri iki yüz yetmiş T L şu. Yavaş yavaş dolaşayım. Bunlar yeni mi eski mi bilemedim ama şu benjaminler yeni. Evet, burada da Atatürk çiçeklerinin rengi pembe renkli olanı vardı. Beyaz ve pembe. Ama kırmızı daha göz alıcı. Ben almış olsam kırmızı alırım. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun <laughs> benim için. Evet. Şöyle göstereyim en azından. Almak isterseniz renkleri de var Atatürk çiçeklerin. Buradakiler biraz daha küçük. Fiyatı da hemen değişmiş. dört yüz elli lira su taçları büyük boyutta. Şuradaki orkideceğiz de solmuş gitmiş. Kimsecik almamış onu. Şimdi yirmi dört Kasım'da artık bol bol orkide gelir. İnşallah o zaman alırız. Çünkü dışarıdan alamıyoruz artık orkide. Marketlerden almak zorunda kalıyoruz. Şöyle karşıdan da çekeyim. Bu hafta bu çiçekler var arkadaşlar. Fiyatları da hep tek tek gösterdim sizlere. Çiçek deyince yani bir dayanamıyoruz, alıyoruz yani. Yapacak bir şey yok, seviyoruz. Şöyle buradaki reyonu da şöyle karşıdan çekeyim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere.